Evet, yaklaşık bir aydır video gelmiyor. Çünkü ikinci kanala geçmemin sebebi ise ana kanal 5 yılda 151 olmuş. İkinci kanal 5 ayda 90 abone olduğu için ben de ikinci kanala geçme kararı aldım. Sonuçta bu kanalın Gmail babamın Gmail olduğu için elbet bir gün bırakacağım. İkinci kanala geçtim. O yüzden de bir aydır video gelmiyor. Artık video gelecek ama daha az montajlı gelecek. Montajı az olacak. Yeni bir seri başlatıyorum. Adı #eski videolar şeklinde bir seri olacak. Bu seride eski videolarıma yakın bir şekilde video çekeceğim. Neyse, videoya geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün kötü Buzz aldım ve kötü Buzz'ı deneyeceğiz. Öncelikle hesaplaşmada deneyeceğim. Çok güzel bir ses. Ben çok fazla elmas biriktirerek Brawl Pass aldım. Birinci sezonda almak istiyordum ama alamadım. Çünkü yetmiyordu. Kutulardan da tas gelmediği için alamamıştım. Evet, kötü Buzz'ı aldım ve deniyorum. Çok güzel bir kostüm. Buzz da çok güzel bir karakter. Çok sevdiğim bir karakter. Bayağı güzel atışlar falan. Çok güzel. Pini de güzel. Allah geliyor geliyor Allah Allah. Evet. Son ikisi kaldı. Şöyle nerede? Şuralarda bir yerlerde. Şunu alayım. Şurada herhalde. Nerede olduğunu da bilmiyoruz ki. Yani saklanıyorlar, çıkmıyorlar. Aha geldi geldi. Şöyle alalım ve çok iyi. Nerede çok güzel pinler. Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Geliyoruz. Nani. Nani'den daha güzel bir karakter. En sevdiğim karakterlerden birisi.
Şu tur şurada. Bunu çok rahat 700-800 kupa yapılabilir bence. Yapabilirim. Donmayacak. İnşallah öldürmez çünkü çok güçlü Buzz. Buzz diyorum. Griff. Çok rahat 700 tarzı şeyler yapılabilecek bir karakter. Hayır hayır, gelme gelme gelme. Ultimi doldurmam lazım. Hadi be. Hadi be. Keşke 5. sezon yerine 6. sezon ve biriktirip 6. sezon ve 7. sezon alsaydım. Gerçekten Belle de çok güzel bir karakter. Belle ile Belle'niz veya bazınız varsa çok rahat 25 rütbe yapabilirsiniz. Kaçma işte. Ben daha önce bir yaptım. 700 yapıyordum daha doğrusu. 714 kupadayken bir anda savaş topunda düştü tabi. Randomlar yüzünden. Öldü orada. Almayalım şeydi. Randomlar yüzünden bayağı bir kupa düşmüştüm. Ama 25 rütbe yapacağım inşallah. Ultimin dolmasını bekliyorum. Çok OP bir karakter. İyi, güzel. Aha orada. Kapısı mı alıyor? <laughs> Ah be. Otomatik çıkmasın güzel. Birkaç hatam olduğu için geçenki turda öldüm. Hata yapmayacağım bu tur. Hayır kaçar bu kaçar. Kaçamadım. Hop'tan birinci belli oldu. <laughs> İkinciyi merak ediyorum. Birinci belli oldu ama ikinci merak ediyorum. Geliyorlar. İkinci ben miyim acaba? <laughs> Bir kere de böyle olmuştu. Ya kardeş. Ama bak beleşçi. Bak beleşçi bu beni arkamdan vurup öldürür. Onun yükümün olduğuna bakmayın. Beleşçi ne kadar hızlı doluyor. Çok yavaş şöyle denilemez ama. Ben biriyle savaşırken üzerime atlar öldürür bu.
<laughs> İkincimiz belli olacak gibi. Abi paraya bak. Çok değişik. Evet, ikincimiz geliyor, merak ettiğim kişi. Öleceksin sonuçta, yenemeyeceksin. Neyini uzatıyor? Evet, bu videomuz da bu kadar olsun. Fazla uzun tutmayayım. Sizi de sıkmayayım. Hoşça kalın. Bay bay. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Baz. Baz.